Merhaba arkadaşlar.
Lan sus. Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün bazıları grubunuzu hani ad verin falan yazmışlar. Kanalın adını vermek istemiyorum şimdi, hani reklam olmasın diye. Sağ olsun o bizim için, o kanal bizim için bir video çekmiş, koymuş. Tanıtım videosu bizi tanıtmış. Bizden takımımızın adını istemiş, yani kaç kişiyiz falan filan. Arkadaşlar şimdi bir not defteri şunu açacağım. Ben susacağım. Siz onları okuyun. 5-10 saniye sonra video duracak. Ben şimdiden diyeyim. Görüşmek üzere. Bu kadar arkadaşlar. 1, 2. Yaklaşık değil. 7 kişiyiz. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda.